Herkese merhaba, ben Ece Vahapoğlu. Hepsiburada'yla spor serimizin bu bölümünde özellikle masa başında çalışanlar, çok fazla cep telefonu, bilgisayar, tablet kullananlar için boyun, omuz ve sırt ağrılarını rahatlatan egzersizler göstereceğim. Önce boyun hareketleriyle başlıyoruz. Başımızı hafifçe öne bırakıyoruz. Ortaya gel, geriye. Ortaya gel, tekrar öne. Ortaya gel, geriye. Bir kez daha. Ve ortadayız tekrar. Şimdi sağ tarafa doğru bakıyoruz. Önce omuz hizasından yana bakıyoruz. Sonra üst beden sabit. Sadece boynumuzu geriye çeviriyoruz ve biraz arkaya bakmaya çalışıyoruz. Yavaşça ortaya gel. Önce omuz hizasından sadece yana sola bak. Ve üst beden sabit, sadece boyundan bakışlar arkaya. Ve yavaşça ortaya gel. Elimizden de destek alabiliriz. Kulağımızı omzumuza yaklaştırıyoruz. Ve şu kısım esniyor. Buradaki elimizi de mata koyabiliriz. Yavaşça ortaya gel, el değiştir. Elimizi mata koyduk. Diğer elimizi çok hafifçe başı destekliyoruz. Kulağı omza yaklaştırıyoruz. Şu kısım esniyor. Sol ve sağ tarafınız farklı olabilir. Günden güne bunları eşitlemeye bakın. Sıkışık bölgede daha fazla tekrar yapın. Daha uzun süre kalın. Ve nefesinizi de yollayarak bu açılmayı daha da arttırabilirsiniz. Hmm. Ve yavaşça ortaya gel. Şimdi ellerimizi omuz başlarına koyuyoruz ve omuzları çeviriyoruz. Önden arkaya. Omuzlarımıza gün içinde çok fazla yük ve sorumluluk yüklüyoruz. Onları rahatlatalım, yüklerini hafifletelim. Evet, önden arkaya kocaman daireler.
Evet. Şimdi ofis yogasında benim e, çok kullandığım bir e, egzersizi göstermek istiyorum. Özellikle böyle sırtımızın sıkışık yerini çok güzel açıyor, kürek kemiklerini. Bir kolumuzu kulak hizasından dümdüz yukarı uzatıyoruz. İyice yukarı. Sanki yukarıdan biri bizi çekiyor. Şimdi bunu düz uzattıktan sonra diğerini de dirsekten tuttuk. Ve başımızı geriye itiyoruz. Ters baskı. Dik duruyoruz ve sırtımızın açıldığını hissediyoruz ve göğüs de açık. Göğüs kafesini de aç. Duruş bozukluğuna da iyi gelen, böyle kambur duruşlara iyi gelen, dikleştiren de bir egzersiz. Yavaşça bırak. Kol değiştir. Kulak hizasından önce iyice yukarı, sonra dirsekten tut ve bekle. Nefesini tutma, dik dur. Ve yavaşça bırak. Bir bant yardımıyla da çok güzel e, bu bölgeleri rahatlatan, esneten egzersizler yapabiliriz. Direnç bandını aldık. Şu şekilde iki elimizle tuttuk. Kollar önde ve yukarıda şöyle bir sırtının açıldığını hisset. Önde tekrar ve yukarı. Önde, yukarı. Yukarıdayken hafifçe biraz daha geriye açabilirsin. Hem göğüs kafesini açıyorsun, kürek kemikleri de rahatlıyor. Arkada birkaç nefes bekle ve tekrar öne gel. Tekrar yukarı ve geriye. Tekrar öne, yukarı, geriye. Evet, Hepsiburada'yla spor serimizdeki bu bölümünde sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.